Son yıllarda artan deniz suyu sıcaklığı sebebiyle Marmara Denizi'nde bazı balık türleri tehdit altında. Hocam, Marmara Deniz suyunun sıcaklığı söz konusu. Bu sıcaklığın etkileri ve zararları nelerdir?
Evet, zaten küresel iklim değişikliği nedeniyle deniz suyu sıcaklıklarının arttığını, atmosfer sıcaklıklarının arttığını da biliyoruz. Ama Marmara Denizi özelliğinde ve diğer çevresindeki bütün denizlerle birlikte değerlendirdiğimiz zaman son 50 yılda Marmara Denizi 1970 yılından itibaren 2,5 santigrat derece artmış. Uzun dönemli ortalama sıcaklıklar 1970 yılında 15,3 santigrat derece iken geçtiğimiz yıl itibariyle bu 17,8 santigrat dereceye yükselmiş ki bu toplamda 2,5 santigrat derecelik bir artış demektir. Bu ciddi bir artış. Sadece bu sıcaklıklar Marmara Denizi'nde artmakla kalmamış. İşte onu besleyen Karadeniz'de de 0,9 santigrat derece, neredeyse 1 santigrat dereceye yakın bir sıcaklık artışı söz konusu. Ege Denizi benzer şekilde 1,4 derece santigrat derece kadar artmış. Akdeniz hakeza 1,2 santigrat derece artmış. Dolayısıyla sadece Marmara Denizi'nde bir sıcaklık artışı değil, onun ilişkili olduğu Karadeniz ve Ege Denizi'nde de sıcaklıklar artmış. Tabii sıcaklıkların artmasının sucul ortamlarda çeşitli çevresel etkileri var, olumsuz etkileri var. Bir tanesi çok ağır bir şekilde, dramatik bir şekilde yaşadığımız müsilaj sorunun üç temel nedenlerden bir tanesi buydu. Sıcaklıkların artması burada müsilajın oluşmasına sebebiyet vermişti. Bu sıcaklık artışı trendi hala devam ediyor. İkincisi ise sularda çözülmüş oksijen var. Atmosferdeki oksijenin hayati olduğu gibi sularda da çözülmüş oksijen orada yaşayan, solunum yapan canlılar için hayati bir öneme sahip. Bu çözülmüş oksijen konsantrasyonu sıcaklıkların artmasıyla birlikte hiç başka bir etkene gerek olmadan düşüyor. Yani sıcaklık arttığı zaman bu çözülmüş oksijen miktarı çözünürlüğe bağlı olarak sıcaklıkla ters orantılı olduğu için otomatikman düşüyor. Bu ne demek? Orada bol oksijenli solunum yapan canlıların hayati tehlikelerinin ve yaşam koşullarının zorlaştığı anlamına gelir. Bu da balık türlerinde özellikle bir azalma, onun yerine daha az oksijenle hayatını devam ettirebilen deniz anası gibi, vatus gibi canlıların buralara istila etmesine sebebiyet verebilir.
Hocam peki bu suyun sıcaklığı artması Müsilajı tekrar geri getirir mi?
Tabii ki müsilaj biliyorsunuz 3 tane temel etkenden meydana geliyordu. Bir tanesi sıcaklıkların artması, diğeri akıntının, Karadeniz ve Ege Denizi akıntısının olmaması, yani durağan koşullar olması. Bir de evsel endüstriyel atık sularla azot, fosfor gibi organik kirliliklerin deniz ortamına bırakılmasıydı. Diğer iki sebeple birlikte sıcaklıkların artması da tek başına müsilajı oluşturma sebeplerinden bir tanesi. Dolayısıyla bir risk taşıyor tabii ki.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Bunun tehlikesi de var.
Tabii ki yani müsilaj istenmeyen bir durum. O da deniz ortamındaki oksijeni tüketiyor.
Balık türleri çok etkilenir mi hocam?
Tabii balık türleriyle ilgili çalışan uzmanlar var. Bu konuda ben bu anlamda uzman değilim ama onların raporlarından okuduğumuz kadarıyla bir kere şunu biliyoruz. Oksijen seviyesi denizin içerisinde azaldığında bu oksijene bağlı türlerin, hassas türlerin popülasyonun azalacağı, bunun yerine daha az oksijenli koşullarda yaşayabilen balığın dışındaki canlı türlerinin de artacağını söylemek yanlış olmaz. Ki son zamanlarda okuduğumuz raporlardan da bu Marmara Denizi'ndeki balık popülasyonunun değiştiğini, türlerin azaldığını, onun yerine deniz anası, vatuz gibi türlerin de artış gösterdiğini sonuçlar ortaya koymuş durumda.
Hocam son olarak şunu sormak istiyorum bir de. Özellikle bu müsilaj olayının etkisi midir acaba bu suyun ısınması veya önlemi var mı?
Hayır, müsilaj deniz sularının sıcaklığını artırmaz ama iklim değişikliğiyle beraber küresel boyutta sıcaklıkların artması deniz suyunun artmasına da sebebiyet veriyor. Aynı zamanda Marmara'ya deşarj edilen sular, soğutma suları, diğer sıcak sular bu da etkili olabilir. Çünkü ciddi oranda bir deşarj var. Yani arıtılmış olsa dahi suyun sıcak olması o bölgede Marmara Denizi'nde bir sıcaklık etkisi gösterebilir ama bu minör bir etkidir. En temel etki iklim değişikliği ve buna bağlı olarak ısınan küresel bir sendrom diyebiliriz.